Biliyorsunuz şehir hastanemizin kapasitesi bin üç yüz elli beş yataklı, dört yüz yetmiş beş bin metrekare kapalı alanlı, kırk dokuz ameliyathanesi olan son derece modern teknik altyapısıyla, fiziki yapısıyla, branş çeşitliliğiyle özellikle önemli bir sağlık üssü. Yeni dönemde biz şehir hastanelerimizi bulundukları bölgenin en son noktada hizmet veren, hastanın başka bir merkeze veya ile sevk edilmediği hastane olarak kurguluyoruz. Bu hastanemizde Güney Marmara bölgesinde beş beş buçuk milyonluk vatandaşımıza son noktada hizmet verebilecek bir hastane olarak planlandı.
İlgili modüllere eğer testleri biyokimya ise biyokimya modülüne, hormon testleri var ise hormon modülüne gönderelim. Sayın Bakanım, hormon analizörü üç tane cihaz Biraz daha geri gelin abi.
Biraz daha sola kayma imkanı.
Bir tanesi Roche. Roche Cobas. Evet. Bir modülün saatteki test hızı yaklaşık dokuz yüz, üç modülün iki bin yedi yüz, daha hızlısı şu anda.